Herkese selamlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yine dostayız. Anca açıldı.
Kullanıyoruz yani. Ne yapıyor? Lan daha ilkten mi rush gelecek? Yapma bir zahmet onu.
Bir an rush gelecekmiş gibi hissediyorum. Hıs demedi be.
Hala o yüzden de şuraya gidiyor ya. Az önce de oldu olay. Ben direkt rush diyeceğim.
İlk defa böyle bir koridor karşıma çıkıyor.
Ben hep çıkıyor bence.
Ultu. Bence aşağıya. Bence orasıydı. Evet burası.
Halt bana göre zor değil.
Ben ilk karşılaştığımda zaten ilk ve son karşılaşmam olmuştu. Sonradan Hulk'la karşılaşmadım.
Ben ilk ve son ilkte zaten bir kere karşılaştım. Yendim. İlk o.
Ben ilkte de zaten yapamadım ki. İlk ve sonda.
Biliyordum çünkü.
Artık oyunda sadece bir kere mi çıkıyor?
Hayır.
Genelde. İstese 3-4 kere falan çıkar mı yani?
Evet. İstediği kadar çıkabilir. Ama 100 kere bir şey var şurada. Dur. Var.
Aa şey açılıyor, bavul açılıyor.
Şu ne? Ya.
Şeye benziyor, troll face.
O zaten. Ya oyun ya. Oyun işte. Açık bırak.
Bavul da açılıyor, bavul. Geri dön.
Ne?
Bavul da açılıyor şu yataktaki. Evet açılıyor bak. Ha.
Açılıyor sanırım. Bence bu taraf değil, evet.
Ben biliyordum zaten o yüzden. Ama bazen hani kutu oluyor ya.
Ha, o yüzden.
Orada değil.
Yusuf yanındaydı çünkü. Bir daha git bak. Bak oradaydı, yanından geçtim dedim ya.
Ya 30. kapı şey mi? Gelmez ya.
Bir anla gelecekmiş gibi hissediyorum. Niyeyse.
Gelmez. Gelmez.
Ha ya.
Bu oyunda keşke zıplama olsa iyi olur.
Çünkü tek bakış açısı var, o da kendini görememek. Bu ne? He, tablonun adını bahsediyor.
Boss. Bilerek baktım.
Kafa tasları diyor. Anlamı o.
18 galiba. Ah. Lan. Ölmemem lazım.
Git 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 on.
Allah.
İki kere yanırsın. Salak beni çıkar. Hayır.
Işık. Bir saçma olmuş. Saçma olmuş bu. Değil mi?
Belki de oyun bilerek bırakmıştır. Daha gördük neyine pıs diyorsun onu anlamadım.
Hayır pıs değil mi? Lan.
Bir ses gel.
22 hayatta olamaz.
22 değil, en son 18'den geçtik.
19. Dedim.
20'ye girdik biz. Şaka değil ama 20'ye girdik.
Tabii. Lan. Gerilim ne oldu ben kork... Lan. Roblox bu kadar korkunç de.
20'den geçtik biz.
Roblox bu kadar gerilimli ve korkunç bir oyun değildi.
21 tamam. Geç geç geç.
21. Tamam.
Ha, sağlık pedi tamam.
Oh tamam.
Al. Başka al. Bence biraz bir şeyler daha ara. Sağlık pedi falan çıkar belki.
Bence de.
Buradan çıkacak gibi.
Abla.
Evet.
En başta bir tane sağlık şey vardı. Ona gidip alak mı?
<laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Tabii dalga geçiyor.
Canında. Şşt diyeceğim geliyormuş. 23 diye acele et bence, rush geliyor.
Bak gelme.
24. Burada şey mi geliyor acaba?
Evet. Ha? Neyse.
Oo, verdiğine bak. Elmaslar, mücevherler verdi.
Yok. Burada pıs mis gelmez. Çünkü aydınlık hep. Karanlık da değil.
Hadi. Sik mi gelecek?
Ya. Oyun beni bugün çok.
Bu oyunu yapanı bulsam bazı hatalarını düzeltmesini isterim.
Biliyordum ya. Üf.
Örümcek çıktı şeyden.
Çekme.
Nadir bir şey o abla. Yine var.
Yine mi var? Nereden bildin?
Az önce gördüm sanki ya. Ne oluyor kenara?
Bir dakika, orada bir şey var.
Yok. Çakmak sandım değil mi?
Yok, çakmak değil, başka bir şey var. Bence git bir al. Bir bakalım mı? Bir oraya. Bir daha git.
Nereye bu ama?
Öbür tarafa da. Öbür. Aa, yok. Tamam. Çekmeceler.
Sağlık şeyi.
Bak, istesek vermez, istemesek vermez. Niye bu kadar gıcık?
İstemesek verir.
Ha doğru.
İstemesek vermez dedim.
Ha doğru, istemesek verir, istesek vermez. Bu oyunlar niye böyle her istediğimizi vermiyor ya da istemediğimizi veriyor?
Ya
Şimdi fener olsa pili bitse bu piller olmayacak.
Atarma bak. Tam ya hepsi. Başka bir şey çıkar diye düşünüyorum. Ne yapıyorsun ya?
Ara ara.
Ben lootlamayacağım diyor.
Kesin burada.
Alıyor çünkü.
Al. Bir de tepe aç. Yok. 26'dan geçtik. Burası da 26.
Yemem. Dedim burada bir çakallık var dedim. Oyun benimle dalga mı geçiyor? Ambush. Bir daha geliyor. Lan git.
Bir daha gelecek mi? Hadi. Gitsin.
Gitti.
28.
Gelme ambush, gelme.
Ambush. Ambush. Beni ikinci defa öldürdü.
Ben bunu ilk yakalandığımda şeydi, altıma <laughs> etmiştim.
Ben ambush.
Hatta akşam saatlerinde oynamıştım, hatırlıyorum.
He, ben ablamla değil mi?
Ben de değil, ben kendi kendime bir kezini oynamıştım.
En çok akşamlı değil mi?
Yok lan, yatmadan önce falan <laughs> oynamıştım. Ama zor karakterler de var yani bir yandan.
Ne yapıyorlar şimdi? Uzun süre VPN kullandığımız için YouTube izin veriyor. YouTube'da bir şey yok yani.
Zaten herkes onu kullanmıyor mu? Ben bile onu kullanıyorum.
Evet.
Benim arkadaşımın kardeşi nerede? Ben öldüm. Gayet iyi.
Tamam.
Kapatmışım, hala içmeye çalışıyorum.
Hadi be. Ama şöyle bir şey var. Hayri bir santimden gol atıyor.
Bekle ben geliyorum.
Kamil bir plase vuruyor. Plase çok iyi vuruyor. Hadi be.
Yok sandım.
Çok uzun sürüyor.
Yani bunlar da ayrı bir dert. Bir de doğrusu kaliteli böyle yüksek bir internet isteyen oyun olduğundan.
Seninki açılınca çok hızlı açılıyor çünkü grafikleri iyi değil.
Aslında benimki çok yavaş açılıyor. Seninki neredeyse bir saat falan sürüyor. Bunun gibi değil.
Hayır. Açıldı diye. Az grafikli olduğu için hemen açılır. Evet. Bir maç attık, ambuşa öldük. Ambuş başımızda bekledi.
Öyle bir derdimiz var.
Şöyle geldi geldi geldi. Ben ambuş. Ambuş. Sıkıntı. Ne oldu?
<laughs> Bunu yaptım.
Ne yaptın?
Şöyle yaptım. Tavşan yaptım.
Ya neyse ya.
Tavşan kulak. Öyle yapılıyor çünkü.
Mi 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 mi. Sana da tavşan kulak yakışır aslında. Gerçek tavşan kulağı da yakışır. Nasıl ne olacak?
İnşallah yüklenmez. Yüklenir. Al gel.
Hatta iki şoförüm. Niye bu taraftan gelmedi? Bir şey yok. Hadi be Roblox yapacağın işe. Bu kadar basit.
Tamam hadi.
Elin altından çek. Hı.
Hı, geldi.
Sonunda yani.
Sonunda 2 saat. İşte kaliteli VPN olmadığında.
Değdi mi sence?
Ne?
Bunu beklemek değdi mi?
Nasıl yani?
Yani bu oyunu beklemek sence oynamak için değdi mi?
Evet.
Bence yara bandı al. Ya da falan al.
Geçti hoş.
Niye kapı kilitli ki? Ben onu anlamadım.
Ben lootlayacağım ya. Bir şey olmuyor. Hadi speedrun yaptım diye. Birazcık da speedrun yapak mı abla?
Olur. Ama bazı lazım olacak şeyler olur. Belki.
Alırım.
Ama lazım olduğu zaman alırız.
Yok ya. Speedrun'da yok. Speedrun'da bakarız ya. İlk defa speedrun yapıyoruz. Oğlum ben de dalga geçiyor.
Roblox bazen böyle oyunlarda sinir bozucu şeyler böyle yapıp koyunca bazen şey yapasım geliyor. Böyle telefonu fırlatıp kırasım geliyor. Aslında ortadan ikiye bile bölebilirim yani sinirimden telefonu.
Kendim almaz abi. Bir 10'kine gelmiyor.
Ama yani.
Ya üf, yine başladık.
Ama yani.
Başladık yine. Az önce pil verdi. Şimdi yağ bandı verdi. Oo.
Verdiğine bak.
Gerekli şeyler veriyor. 50. kapıyı. O hemen ben speedrun ya. Lootlamayacağım. Ben açıl kapı. Ya şöyle mi yaptıracağım? Şurada bir şey mi var? Ay sonra açıldın. Gidi 2 saat gidip geldim. Bu ne? Anahtar. İşime gelmez. Yok.
Anahtar kanepenin üstünde.
Bakayım.
Var ya orada. Dön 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 bak. Bak.
13. Çok kolay yapmışlar.
Niye o zaman görmedim?
Belki görmeyebilir. 13, 14. Şuradan belki çıkar. Ya üf.
Ya sabır.
Dalga geçme. Başladı.
Bir de çıkmasın.
Şunu alayım bari. Yok.
Ve keşke bir el fener verse.
Güzel olur da vermiyor. Ha, ne yapıyorsun ya? Bir iş yapmıyor düzgün. Oğlum ne biçim iş yapıyorsun hakikaten? Sağdan ya. Artık bize. Dalga geçiyorsun. Yemin ediyorum geçiyor ya.
Canını geçtiğimiz kapıdan geçeceğiz sandım.
15. Başla. Tutlamayacağım bu sefer. Kendime söz veriyorum.
Akıl değil ya.
Ya. Kız. Yapmadı. Yapmadı ya.
Roblox senin yapacağın işe tüküreyim ya.
Nasıl öldün? Yine nasıl öldün? Bir aşağı.
Zaten hep Rush'ı ölüyoruz. Rush Efendi'nin keyfi yerinde.
Rush. 150. Kapıdan sonra da ambush doyuyor. Ambush doyuyor. Yiyor yiyor. Bu kadar.
Dolabın içindeki canavar da sıkıntı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.